Merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün İstanbul Kartal'ın incisi ve balkonu olan Yakacık Ayazma mevkiindeyiz efendim. Manzarayı gördüğünüz gibi sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu gayrimenkulümüz yeni yapılmış olan bir binada. 15 katlı 10 daireden oluşan 2 daire üzeri kurulum yapılmış efendim. Şu anda gördüğünüz gibi Ayazma mevkii dediğimiz restoranların ve barların olduğu bölgeler, villaların olduğu bölgeler. Hemen şurası Kartal Belediyesi'nin Millet Park Bahçesi dediğimiz. Manzarayı panoramik gösteriyorum efendim sizlere. Tuzla'ya kadar görebiliyorsunuz. Hatta şöyle Pendik Marina'yı da sizlere paylaşalım efendim. Gördüğünüz gibi adalar, karşı taraf Yalova. Şansınıza bugün hava çok güzel ve iyi bir manzarası var. Balkonumuz çok geniş ve kullanışlı. Balkonu gerçekten 4 kişi masa sandalye atıp oturabilir. Full otomatik panjur sistem vardır efendim dairede. Bütün camlarda panjur var. Şöyle mutfağı geniş, kullanışlı. Ankastre sistem dediğimiz avantgard bir kapak kullanılmış burada. Hemen Çimstone dediğimiz şu tezgah yeni moda oldu efendim burası. Mutfağını ben çok beğendim. Gerçekten hani kullanılan ebatlı granitler olsun, antrasit pimapenleri olsun, kapıları, lake kapı, kapı kolları falan siyahla gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Demir dökümün kombisi var efendim. Edemix, Ademix diye bir marka. Şuraya bir kapaklı dolap yapılacakmış. Öyle söylediler. TV prizlerimiz tamamen priz odaklı, gayet cömert davranmış efendim burada. Mutfağı gayet güzel. Mutfağı çok beğendim. Kullanışlı. Masa sandalye rahat bir şekilde sığar buraya. Hemen burada koridorda, koridorumuz gayet güzel. Koridoru göstermeye çalışıyorum. Koridorda şuraya bir vestiyer yapılabilir. Daha detaylı göstereyim efendim sizlere. Hemen şöyle girdiğinizde şuraya çok güzel bir vestiyer yapılabilir. Kapımız çok modern bir kapı. Kuzey kapının antrasit ve kasalı bir kapısı var. Çelik kapıdır efendim. Kilit mekanizmalı. Şöyle kapı kollarını falan çok güzel diğer kapı kollarıyla uydurmuşlar. Hem burada girişte sol tarafta bir yatak odamız var efendim. Yatak odamızı gösterelim. Yatak odası yaklaşık 13-14 metrekare. Gayet güzel. Panjur sistemimizi çalışıyor şu anda. Görüyorsunuz. Yatak odası kullanışlı. Yani yatak başlığı şuraya gelirse yatak dolabınızı şuraya koyar. Dolap şuraya gelebilir. Yatak başlığı bu şekilde gelebilir. Şifonyerimiz burada olabilir.
Gayet güzel, şık bir daire. Ben çok beğendim gerçekten. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu dairemiz satışta. Yaklaşık 11,5 milyon bir değeri var efendim bu dairenin. Çünkü yeri ve lokasyonu itibarıyla göstermiş olduğum manzaranın vermiş olduğu bir zevk ve keyif göz önünde. Kapalı otoparklı. Butik bir bina diyebilirim yani buraya. Butik bina. Kapalı otoparkı var. Bahçe peyzajı var. Bunların hepsini sizlere göstereceğim. Buraya hem çamaşır makinesi hem kurutma makinesini, ikisini de prizini koymuşlar efendim. Tesisat giderleri şurada. Duşakabinimiz gayet geniş tutulmuş. %100 yapılmış efendim herhalde. Süzgeçli. Böyle dışarı cama açılıyor. Havlu panımız kapının arkasında. Kapıları gerçekten çok beğendim. Lake kapı. Lake kapı bir daireye çok yakışıyor. Hemen salonumuza giriyorum. Salonumuz yaklaşık 25-26 metrekare. Yani dairenin neti 100 metrekare efendim. Projede 99 metrekare diyor. Hani ben 100 diyorum. Bir metreden bir şey olmaz. Şöyle bir manzarası var. Manzarayı görüyorsunuz efendim. Camınızı açtığınız zaman böyle full deniz manzaralı muazzam bir manzarası var. Bulunmuş olduğumuz lokasyon aslında Ayazma diye geçiyor efendim burada. Ayazma olduğu için haliyle villalar bölgesi olduğumuz için değerli kılıyor burayı. Burası da hem kitle olsun, yani elit insanların oturduğu yerler buralar. O yüzden birazcık değerli kılıyor burayı. Ki insanlar burayı yaparken çok ciddi bir maliyet harcamış. Gerçekten hani parkesinden tutun duvarına bütün işçilik detaylarını falan görebilirsiniz. Her şeyi çekmeye çalışıyorum şu anda. Bu arada hem TV'yi burada değerlendirebilirsiniz hem de şurada değerlendirebilirsiniz. Salonu ben çok beğendim. Güzel salon. Gerçekten oturma grubu ve masa sandalyenin rahat bir şekilde sığabileceği bir salon. Şu cam çok büyük. Çift açılır efendim. Hemen şunun pimapenini göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Tatile gideceksiniz. Bütün otomatik panjurlarınızı indirin. Camınız tozlanmasın, yıkanmasın. Yıkama gereği duymayın. Yatak odası var bir tane daha burada. Ebeveyn banyolu. Hemen ebeveyn banyosuna girdiğimiz zaman bir duş alanımız var. Bir lavabo alanımız var. Burada eleştireceğim tek bir nokta klozetin olmaması. Keşke bu duşu biraz daha küçük tutup şuraya bir gömme rezervuar yapılabilirdi aslında. Ama odayı çok fazla küçültmek istememişler. O da bu şekilde efendim, gördüğünüz gibi. Yine panjurlu. Dediğim gibi bu daireyle alakalı bütün detayları hemen aşağı yazacağım. Bu dairemiz satılık. Bu gayrimenkulümüzü gelip görmek isteyenler benimle iletişim kurabilir. Gayrimenkulümüzün özellikleri hepsi aşağıda yazacak. 3+1, 120 metrekare brüt alandan oluşuyor. 100 metrekare neti var. Kombi, klima, ankastre, vestiyer yapmamışlar ama isteğe bağlı. İsterseniz müteahhit ondan çekinmem diyor, yaparım diyor, problem yok diyor. Yeter ki müşteri bizim İstediğimiz bir müşteri sistemi olsun diyor. Siemens marka ankastre kullanılmış efendim. Bütün özellikleri içerisinde. Tezgah arasının rengini çok beğendim. Çok güzel bir renk olmuş. Şöyle bunlar camlı. Bu daireyle ilgili bütün detayları sizinle paylaşacağım efendim. İyi seyirler diliyorum. İyi günler diliyorum efendim.